Azrail karşınıza çıksa dese ki eşinizin canını mı alayım önce sizin mi? Hangisi sizce? Ne derdiniz?
Ne derdim? Ee, benim derdim.
Neden siz?
Eşimin yaşamasını isterdim.
Sebep ne yönden?
Sebep, e, gerçi eşimi seviyorum.
Çok seviyorsunuz.
E, kalsan olur, gene de kendimi isterdim ben.
Niye? Kendiniz mi?
<laughs> Kendimi.
Vallahi cevabım herhalde de eşim olurdu.
Neden eşiniz?
Eş, e, ne, e neden eşim olsun?
Önce eşiniz yani.
E çünkü ben ölürsem çocuklara kim bakacak? Eşim ölsün ki çocuklara ben bakayım.
Bundan dolayı mı?
Ben hanımımdan ayrıldım ama bir Azrail geldiğinde önce benim canımın almasını isterdim.
Bundan dolayı.
Herhalde aşk böyle bir şey. E, dedim ya, aşkın gözü kördür.
Hangisi?
Ay Allah göstermesin.
Ama hangisi? Birini seçecek ama hangisi?
Ay kıyamam ki.
Benim.
Niye sizin?
Çünkü onu sevdiğim için sevdiğimi kaybetmemek daha iyi.
E peki siz yok olup gideceksiniz.
Olsun. O bekler beni.
O bekler diyorsunuz.
Peşimden belki de gelir.
<laughs>
Gelir.
Sevdiğimin.
Neden?
Önce o gitsin sonra ben giderim.
Niye?
Önce o gitsin.
Niye ölmüş?
Yani e, hayatta tutunmayı daha çok seviyorum.
<laughs> Ondan mı?
Sevdiklerimden.